İstanbul'u görmek için yaşamak gerekiyor.
Benim için yapmış olduğum seyahatlerin en güzel yanı
İstanbul başlı başına
Cennet, cennet. Kurban olayım taşına toprağına.
Uzanıp tam canımın orta yerinde bir taşa.
Dünyayı verseler açıkçası İstanbul'a değişmem.
Dünyanın görüp görebileceği en büyük mucizelerin olduğu bir yer İstanbul.
İstanbul'u hiç görmemiş birine şehri nasıl anlatırsınız?
Önce birkaç yeri gezdirmem gerekir. Mesela karşı tarafta e, Kanlıca, Beylerbeyi, Beylerbeyi Sarayı'nı, e, yıllar önce orada yaşanmışlıkları tek tek anlatmaya çalışırdım.
İstanbul dünya tarihi için çok önemli bir şehir. Peki sizin için önemi nedir?
E, benim için çok çok önemli çünkü burada doğmuşum. Memleketim Kastamonu olmasına rağmen e, İstanbul'un havasıyla büyümüşüm. E, benim hatırladığım küçük köyde beş yüz evlerde ilk on yaşına kadar çocukluğumun geçtiği tarlalar, futbol oynadığım küçük futbol sahaları, efendime söyleyeyim. Ondan sonra modernleşmeye geçiş ve işte şöhret oluş, şarkıcılık derken e, taşınmam, Kadıköy'e geçmem, Suadiye'de on sene oturmam. E, İstanbul benim kırk beş senelik yaşantımın üç dört parçaya bölümünde çeşit çeşit semtlerde, Samatya'da, efendime söyleyeyim, tabii Samatya'yı hatırlıyorum, Çukurcuma'yı hatırlıyorum, Koca Mustafa Paşa'yı. Ee, Independence diye bir gemi infilak etmişti e, denizin ortasında. Samatya sahili çalkalanmıştı. Ee, geminin kırıntılarını toplamak yıllar sürmüştü. Daha sekiz yaşındaydım galiba. Ee, annemle balkonda otururken bir anda patladı gemi. Onları hatırlıyorum. Yani İstanbul benim hafızamda bir sürü kırıntıyla kırk sene böyle geçti.
İstanbul'da sizi en çok mutlu eden yer neresi? Şehirden uzak kaldığınızda en çok neye özlem duyuyorsunuz?
Ee, İstanbul'da beni en çok mutlu eden yer Emirgan, Sarıyer, sahil. Bisikletime biniyorum, atlıyorum Emirgan'da. Şimdi yeni yol yaptılar. Ee, bisiklet yolu, sadece bisikletler girebiliyor. Yayalar bile yürüyemiyor. Ee, o çok iyi oldu. Bisiklete biniyorum Sarıyer'den. Arnavutköy'e kadar gidiyorum. Arnavutköy'den tekrar Sarıyer'e dönüp E, İstinye'ye geçip o İstinye Bayırı'nı çıkıyorum. Hem benim için hastalığım süresince spor oluyor hem de çok iyi bir terapi oluyor. Bisikletteyken İstanbul'un sol tarafında Boğaz'ı seyrediyorum. Gemiler geçiyor, vapurlarımızı görüyorum. Balıkçı teknelerini izliyorum. Martılara ekmek atıyorum. Yeni yapılan yolda e, tezgahlarını açmış esnafa sohbet ediyorum. Yani bunların hepsini özlerim. İstanbul'un özlenmeyecek hiçbir tarafı yok.
Son yıllarda İstanbul'da en büyük gelişmenin hangi konuda yaşandığını düşünüyorsunuz?
Son yıllarda İstanbul'da gelişim bir kere inşaat sektöründe, e, ulaşımda, toplu taşımada.
İstanbul'da yaşayan biri olarak karşılaştığınız sıkıntılar neler? Bu sıkıntıların çözülmesi için önerileriniz var mı?
İstanbul'da tabii ki birçok sıkıntı var ama büyük şehir olmak kolay değil. E, trafik hepimizin en büyük çilesi. Herkes arabasına tek kişi binmezse, eğer sadece şoförle seyahat eden, sadece şoförüyle yolda gezen her on arabanın dokuzu. Demek ki herkes işine, atıyorum Küçükçekmece'den kalkıyor, tek başına arabasına biniyor, sağ tarafa köpeği oturtturuyor, arka koltuklar bomboş. E bu adamın her birinin birer kişi olarak tek araba sürdüğünü düşünün. Ee, yüzlerce araba trafikte tabii trafik olur. Toplu taşımayı tercih etmiyorlar, ona da eyvallah. O zaman bari aynı semtte işi olan dört iş adamı aynı arabayı kullanmayı denesin.
İstanbullu olmanın olumlu ve olumsuz yönleri nelerdir?
Ya genel bakıyorum, coğrafi olarak deprem bölgesi. Hepimiz için hayati olumsuzluk ilerisi içinde. Ee, çarpık yapılaşma çok. Eskiden kalmış bir sürü kaçak yapılaşmayı teker teker e, elemek ve tamir etmek yıllar alıyor. Olumlu yönler bir sürü. Üç tarafımız, yani İstanbul olarak düşünelim. Ee, her yer deniz. Ee, adam balığı rüyasında görmemiş, biz balık içinde yüzüyoruz.
Sizce İstanbul kültür sanat dünyası için ne anlam ifade ediyor?
İstanbul adına üçlü beşli bir sürü şarkı yazılmış. Ee, bir şehrin adına şarkı yazmak çok normal bir şey değil. Paris adına birkaç tane var. Ama dünyada İstanbul adına da var. Şimdi yavaş yavaş keşfediyorlar. Filmleri burada çekmeye başladılar.
Bizim için hiçbir anlam ifade etmeyen Kapalı Çarşı, James Bond filmi için çok şey anlam ifade ediyor. Bizim için e, gündüz vakti yolda e, gezerken Sultanahmet, ah iki tane güvercin düşmüş hadi yemleyelim diyoruz. Ama adam gelip orada film çekiyor. E, yani insana kendi sahip olduğu hiçbir şey kıymetli gelmez.
İstanbul'un en önemli mimari yapısı sizce hangisi?
İstanbul'un en önemli mimari yapısı sadece bir tane olamaz. Ama birkaç açıdan birleştirirsem hem dini, hem mimari, hem konumu, hem de birçok milleti kucaklamak, birçok dini kucaklamak olarak düşünürsem Ayasofya diyeceğim.
Sizce İstanbul'u en iyi anlatan sanat dalı hangisi? Bize örnek verebilir misiniz?
Tamam, Osmanlı'dan beri müzik var. O zamanlardan bakacağız. Müzik başta geliyor.
Seçme şansınız olsaydı İstanbul'da hangi zaman ve mekanda yaşamayı isterdiniz?
Nasıl anlatayım şimdi? bin dokuz yüz yetmişi iki bin on altı gibi yaşamak isterdim. yetmiş kadar masum ve sakin, iki bin on altı kadar modern, çağdaş ve lüks.
İstanbul'u görmek için yaşamak gerekiyor.
Benim için yapmış olduğum seyahatlerin en güzel yanı.
İstanbul başlı başına.
Cennet, cennet. Kurban olayım taşına toprağına.
Uzanıp tam canımın orta yerinde bir taşa.
Dünyayı verseler açıkçası İstanbul'a değişmem.
Dünyanın görüp görebileceği en büyük mucizelerin olduğu bir yer İstanbul.